Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, tam kıvamında, rengiyle, kokusuyla muhteşem biber salçası yapıyoruz. Bu nefis biber salçasını nasıl yapmışım? Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle biberlerimizi musluğun önünde çok temiz yıkıyoruz. Kamerayı bıraktıktan sonra iki elimle yıkamaya devam ediyorum. Bu hafta domates salçası yapıyorum, biber salçası yapıyorum ve tarhana yapıyorum. Yıkadığım biberleri süzüldü. Şimdi çekirdeklerini çıkardım. Gösterdiğim şekilde küçük bir rondom var, onu kullanacağım. Rondodan çekeceğim bu şekilde. Varsa kıyma makineniz, onunla da çok güzel olur. Yapımı çok basit, çok pratik, hiçbir zorluğu yok. Herkes yapabilir bu salça tarifini. Şimdi daha geniş bir masanın üzerinde hepsini çekeceğim biberlerimizin. İster 5 kiloyla yapabilirsiniz, ister 40 kiloyla, yapımı aynı. Aynı yöntemle istediğiniz miktarda biber salçası yapabilirsiniz. Ben 35 kilo kadar biber aldım. Yarısını geçen gün farklı bir yöntemle biber salçası yaptım. Onu kaynatarak yapmıştım. Bunu da çiğden bu şekilde yapıyorum. Annem bu şekilde yapardı. Çok nefis olurdu. Geçen gün paylaştığım biber salçası da çok nefis. Harika, ipek gibi oldu. Bunu da bu şekilde yapıyorum. Bu da çok nefis oluyor. Ben bozulmasın diye, üzerinde küf olmasın diye yapım aşamasında bir miktar da tuz ilave ediyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı.
Sonra bu şekilde güneşe bırakıyorum. Evdeki bütün kaplar ne varsa hepsini yaydım. İnce bir şekilde çabuk olması için. Çok çabuk oluyor çünkü. Akşama kadar hepsini bir tepside topladım. Çünkü hemen azaldı. Güneş hemen suyunu çekiyor. Çabuk oluyor yani biber salçası hemen çabuk oluyor. Kaynatabilirsiniz ama kaynatınca ocak batıyor. Çok uzun sürüyor kaynatması. Başında beklemeniz gerekiyor ve yanabilir ayrılırsanız başından. Bu yöntem daha lezzetli, daha pratik. Kaynatma yöntemi de var kanalımda. Onlar da çok lezzetli oluyor. Güneş olmayan yerlerde o yöntemi de kullanabilirsiniz kaynatarak. Evet, hepsini bir tepside topladım. Ertesi gün olunca ara ara gidip gelip karıştırıyorum. Bir çay bardağı kadar yağ katıyorum. Güneşte güzelce o yağla beraber kızarsın. Lezzetine lezzet katılsın. Bu şekilde çizikler atıyorum. Varsa fazla suyu o oluklara biriksin. Güneş iyice suyunu çeksin, kurusun. Biraz daha yağlıyorum. Ertesi gün oldu şimdi. Tekrar yağlıyorum. Ama gün boyu birkaç defa gidip gelip karıştırıyorum ki yanmasın güneşte, kurumasın salçamız. Bakınız rengine, kıvamına, harika bir salça tarifi. Bir de kokusunu duyabilseniz mis gibi. Tuzunu da katabilirsiniz bu aşamada. Normal yaptığınız yemekten bir tık daha tuzlu olması gerekiyor. Domates salçası da yapıyorum bu hafta, görüyorsunuz tarhanaları da yaydım. Onların da tarifini vermeye çalışacağım kısmet olursa. Evet. Bir iki saat kadar daha bekleteceğim. Bugün 3. günü. İyice kurudu çünkü kıvamını aldı. Artık tamamdır. Ben katı sevdiğim için fazla beklettim. Güneşte iyice kuruttum. Bakınız taş gibi harika, tam kıvamında, kesinlikle bozulmaz, küflenmez. Çünkü yağıyla, tuzuyla iyice pişti güneşte. Çok nefis bir salça.
İyice karıştırıyorum ki bütün renkleri eşit olsun. İki renkli olmasın diye güzelce karıştırıyorum. Yapacağım kavanozların içine biraz zeytinyağıyla bu şekilde her tarafını yayıyorum. Küflenmesin diye, küflenmez de ne olur ne olmaz diye. Bu şekilde önce kavanozumu yağladım. Sonra bu şekilde bastıra bastıra hiç hava almayacak şekilde aralarında boşluk olmamasına dikkat ederek bu şekilde kaşığın tersiyle bastırarak salçamızı kavanozlara yerleştiriyorum. Kanalımda istediğiniz çeşit salça tarifleri mevcuttur. Bakabilirsiniz kışlık tariflerime. Hepsi birbirinden lezzetli. Kesinlikle bozulmaz, küflenmez. Benim yöntemimle yaparsanız harika salçanız olur. Evet, bütün kavanozları aynı şekilde zeytinyağı ile gezdirdim. Artanı da içine kattım. Yağın bu şekilde bastıra bastıra dolduruyorum 1 litrelik kavanozlara. 5 kilogram biber salçasından 1 kilogramdan fazla biber salçası çıkıyor. Evet, güzelce bütün kavanozlarımı hangisine katacaksam onların içini önceden yağladım. Sonra da salçamızı katıyorum bu şekilde. O kadar güzel kokuyor ki, o kadar lezzetli ki inanın nefis. Geçen gün yaptığım biber salçası da çok nefis ve tam kıvamında, inanın bir çay kaşığı bile yemeğe katsanız bütün bir tencereyi boyar yani. O kadar ki rengi muhteşem ve çok yoğun. Harika bir salça oldu. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin. Zaten çok kolay, gördünüz. Eğer buraya kadar da izliyorsanız lütfen bir beğeni tuşuna basarsanız ve kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Evet, bastıra bastıra güzelce yerleştiriyoruz. Hiç hava almasın, aralarında boşluk kalmasın. Kapaklarını da sıkıca kapatacağız.
Ah, bu güzel kokuyu bir duyabilseniz, nefis, kısırlarınızda, çiğ köftelerinizde, yemeklerinizde harika. Evet, çok da doldurmuyorum. Çünkü üzerine zeytinyağı dolduracağım biraz. Bir de böyle 700 milimlik bir kavanoz kullanıyorum. Tam tamına yetiyor yani. 3 adet 1 litrelik, bir de bu küçüğü. Çok nefis oldu. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Lütfen abone olmayı unutmayınız.